Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tavan tavan giden hisseye stop loss nasıl koyulur onu göstermeye çalışacağım. Bu söylediklerimin hiçbiri al sat tavsiyesi değildir arkadaşlar. Benim size al sat tavsiyesi verme gibi bir yetkim yok. Öyle de biri değilim. Sadece stop loss nasıl koyulur onu göstereceğim canlı canlı. Şu anda piyasa açık. Gördüğünüz gibi elimde Exxon var 10 adet. Maliyetini falan siz görmüyorsunuz. Bu şekilde. İlk öncelikle biz şu anda ziraatten yapıyoruz bu işlemi. Ziraatle ilgili bilmeniz gereken bir şey var. Saat 10.30'dan sonra 200 liralık ve üzeri emir vermeniz gerekiyor. Saat 10.30'a kadar. Şimdi istediğiniz kadarlık emir verebilirsiniz. İlk önce üstüne tıklıyoruz. Al sat diyoruz. Benim elimde 10 tane var. Bir tane al diyorum arkadaşlar. Ben bulunduğu fiyattan veriyorum. Şu an tavan gidiyor zaten. Sonra geri geliyorum. Günlük işlemler diyorum. Gördüğünüz gibi Exxon bir tane bekleyeni var. Üstüne tıklıyorum. Zincir emir diyorum. Buraya hissenin ismini yazıyorum. Exxon. Şöyle. Gördüğünüz gibi Exxon geldi arkadaşlar. Buradan alabiliriz, satabiliriz. Biz zincir emir demiştik. İstersek bunu iki defada da yapabiliriz. İstersek tek seferde de yapabiliriz. Hatta ben size göstermek için şöyle yapayım. Elimde 5 tane var. Emir tipini ben piyasa diyorum arkadaşlar. Bu şu anda tavan tavan gidiyor. Tavan tavan gitmesi bozulduktan sonra ben bunun hızlı hareket edeceğini düşünüyorum. 5 tanesini sat diyorum. Onayla diyorum. Zincir emir kaydedildi diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada bu şekilde zincir emir şu sol tarafta görüyorsunuz arkadaşlar. Zincir emir yazısı çıktı. Sonra tekrardan ana emrimize tıklıyoruz. Tekrardan zincir emir diyoruz. Bizim elimizde 10 tane vardı. Biz 5 tanesini verdik demin. İstersek 10'unu tamamen verebiliriz. Tek emirde işi bitiririz. İkincisini görmeniz için gösteriyorum bunu. Elimde bir tane de alacak arkadaşlar. 6 tane var. Yani 10 tane elimde vardı. Bir tane de zincir emirden al dedim. Zincir emirden alacak. 6 tanesini. İstersek buradan normal şuradan 95 lira gördüğünüz gibi tavanı. 95 liradan sat dersem orada alıcı bulursa satar. Veya şuradan bir yerden sat derim. Atıyorum. Şu anda bu hisse tavan arkadaşlar. Bakın onu şey yapmayın. 90.50 diyorum. Tamam mı? 90.50'den de 6 tanesini sat dedim. Şimdi emrime tekrar gelecek olursam. Şimdi burada nasıl bir mantığımız var arkadaşlar? Şurada 1 yazıyor. Bir yazan yerden 95 lira 15 kuruştan bir tane al dedik. İkincisine dedik ki 5 tanesini kardeşim ilk eşleştiği yerden sat dedik. Aslında şu 6 numara yani ikinci emir şöyle bir dezavantajımız var bu üsttekine göre.
Eğer fiyat 90.50'den değil de 90.40'a düşerse, yani 90.50'de alıcı bulamazsa bunu satmadan teğet geçecektir. Ta aşağı kadar inebilir, yukarı doğru çıkabilir. Artık o anki alıcılar ve satıcılar eşleşmelere bağlı. Şurada Exxon'un ikinci gördüğünüz şu. Bu piyasa dediğimiz için ilk eşleşen yer neresiyse fiyatını tekrardan şöyle göstereyim ben size. Fiyat şu şekilde. Diyelim ki 95.15'ten satmaya çalıştık. 95.10 oldu. O zaman satmazdı. Piyasa dediğimiz için 95'ten diyelim ki alıcı var. 95'ten bizimkini satar. Oradan aşağı giderse aşağı gider. Yukarı giderse yukarı gider. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Ben böyle sürekli tavan tavan giden hisseleri size, yani benim kendi yaptığım şey. Şöyle emri iptal edeyim. İstersek bunu iki seferde de verebiliyoruz. İstersek bunun adetini de düzeltebiliyoruz. Dediğim gibi burada en başta dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, bir tane de alıyoruz arkadaşlar. 11 tane oluyor. 11 taneye onayla dedim. Şu anda ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? İşin özetini tekrardan söyleyeyim size. Piyasa açık. Exxon'un fiyatını da gösteririm şimdi. 95 lira 15 kuruştan bir tane al dedim. 10 tane vardı elimde. Bir tanesini de sat dedim. Zincir emir bu şekilde. Ana emir Exxon. Alış yukarıda, satış aşağıda. Exxon'un fiyatını da size göstereyim. Şuradan ekleyeyim. Çok kullandığım bir şey değil arkadaşlar bu. Exxon'u şöyle göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi yeni bir halka arz. Yani benim videoyu çektiğimde yeni bir halka arz. Gördüğünüz gibi alış kısmı 95.15. Şurada satış kısmı yok. Şu anda almak isteyen tavandan alabiliyor sadece. Bekleyenliği. Tavan tavan giden hisseye bu şekilde ben emir verdim. Son olarak şunu da söyleyeyim. Yani piyasa dedik kesin satılır diye bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ben yaptım bunu, siz yaptınız, öteki yaptı. Diyelim ki 1 milyon alıcı vardı. Hepimiz birden sat dedik, 1 milyonu geçti. Bu devre kesiciye kadar gidebilir. Yani artı 3'lere falan kadar gelir devre kesicide. Daha sonradan eşleştiği yerden tekrardan satmaya çalışır. Yani sizinkini %100 satacak diye bir kural yok. Ama satma olasılığı en yüksek şekil bu. Arkadaşlar borsa ile ilgili daha çok videolarım olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.